Zaman yüz ak Kerkük. Ölseydim düşmeseydim ben senden uzak Kerkük. Ölseydim düşmeseydim ben senden uzak Kerkük. Elinde ya elinde, öt bülbül ya elinde. Elinde ya elinde, öt bülbül ya elinde. Bir diyar mezar olsun, kalmasın ya elinde. Bir diyar mezar olsun, kalmasın ya elinde. Can Kerkük, canan Kerkük, her söze kanan Kerkük. Can Kerkük, canan Kerkük, her söze kanan Kerkük. Kalıp diyardan uzak, mum kimin yanan Kerkük. Kalıp diyardan uzak, mum kimin yanan Kerkük. Ben bir Yakup idim kendi halımda yar yar yar. Ben bir Yakup idim kendi halımda yar yar yar. Mevlam'ın kelamı vardı dilimde. Mevlam'ın kelamı vardı dilimde. Kaybettim Yusuf'u Kenan elinde yar yar yar. Kaybettim Yusuf'u Kenan elinde yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye.
Bir bezirgan geldi, üç aylık yoldan yar yar yar. Bir bezirgan geldi, üç aylık yoldan yar yar yar. Çıkardı Yusuf'u kırk arşın kuyudan. Çıkardı Yusuf'u kırk arşın kuyudan. Kerem kâni kıldı Mısır'a sultan yar yar yar. Kerem kâni kıldı Mısır'a sultan yar yar yar. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Ağlar Yakup ağlar Yusuf'um diye. Gitti de gelmedi vah yavrum diye. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklım yitirmiş divanemiyem. Yanmış yıkılmış viranemiyem, aklım yitirmiş divanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, mestanemiyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemane bir el. Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemane bir el. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Evet.
Evet, e, bir de bu Kerbela'yı senden dinlemek isteriz.
İnşallah zevk alır.
Onu geçtin ama.
Tamam. Hicaz'daydık. Şimdi bir Uşak'a geçeriz.
Evet, evet.
<laughs> İnşallah dinleyenlerimiz de zevk alıyorlardır.
Evet, e, görüyorum.
Temennimiz öyle.
Gayet olumlu tepkiler alıyor. Şu anda da seksen iki kişiyiz.
Evet.
E, bugün itibariyle hafta.
Biz de sizi alkışlıyoruz gençler.
Evet. Peki. Şimdi bir soru var bakalım.
Hadi bir Kerbela mı yapalım?
Nehir, Nehir'den bir soru alalım. Öyle devam edelim. Nehir, hadi bakalım.
Evet. Tamam.
Öğretmenim, hoparlörde seslerin nasıl geldiğini biliyor musunuz?
Bir daha tekrar eder misin güzelim? Anlayamadık.
Hoparlörde sesler geliyor. O hoparlörün içinde ne var? Bunu merak ediyorum.
Hmm. Bizim sesimizin dışında sesler gidiyor herhalde.
Yani hani hoparlörün
Ama sesler kapalı. Yani gelmemesi lazım. Evet.
Defin sesindekini tınıyı mı söylüyor acaba?
Deften gelen sesi mi söylüyorsun acaba Nehir?
Bizde. <laughs>
Peki. Evet, başka?
hayır, hayır.
Tamam. Var mı müzikle ilgili bir sorun var mı kızım?
Elif, Elif Aslan bir şeyler parmağını kaldırmış ama. <laughs>
Evet. Bakıyorum.
dört A sınıfından Elif Aslan.
Evet. Bakıyorum. Şuradan bakayım. Pekala. Şurada e, kim var? Peki. Açtım bir kişinin daha sesini. Kim o? Evet, İbrahim Halil Kurt.
Öğretmenim benim, benim öğretmenim.
İbrahim Halil. Evet, dinliyoruz seni.
Müzikle mi ilgili soracağım öğretmenim?
Evet, müzikle ilgili bir soru sorabilirsin.
Ee, benim sorum şu. Müzik, müziği kim yaptı
<laughs> Müziği kim
<laughs>
veya buldu?
yaptı? Evet. İlk dünya, dünyada mı ilk müziği kim yaptı?
Evet, şimdi
Evet.
Peki. Bekir Bey cevap versin buna.
Evet. Şimdi aslında insanoğlunun hayatında müziği yok saymak mümkün değil. Biliyorsunuz Allah kainatı yaratırken, hatta ilk ruhları yarattığı zaman ben onlara kendi ruhumdan üfledim diye ayet-i kerimeler var. Büyüklerinizden duymuşsunuzdur veya televizyonlardan, medyadan, hocalarımızdan, büyüklerimizden. Allah'ın kendi ruhundan üflediğiyle ilgili kaynaklar sabit olarak bunlar üzerinde hemfikirler. Dolayısıyla şimdi bugün e, dikkat ederseniz üflemeli çalgılar da var değil mi?
Evet.
Yani şöyle düşünün, şöyle, şöyle düşünün. Allah sizi dünyaya gönderdiği andan itibaren annenizin karnındayken bile aslında siz musikiyle ilgileniyorsunuz. Doğduktan sonra ağlamak sizin için bir, bir gürültüden ibaret olsa bile biz onu müzik olarak algılarız. Yani insanın yaratılışından, varoluşundan bu tarafa, hatta ölümünden ölümüne kadar müzikle iç içeyiz biz. Kalbimizin ritmini dinlerseniz bakın hiçbir sekteye uğramadan, değil mi? Yani düzensizlik yok kalbimizin ritminde. Bir adımlarınızı düşünün, göz kırpmalarınızı düşünün. Kesinlikle hayatımızın hiçbir alanında düzensizlik yok. Dünyanın güneş etrafındaki dönmesini düşünün. Hepsi bir ritim üzerine kurulu olduğu için biz müziği hayatımızda doğumdan ölüme kadar ve hatta belki de ölümden sonra da hayatımızda hep müzik olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi neden insanlara göre güzel sesler değişir?
Evet.
Mesela benim sesim Ekrem Hocama güzel gelir. Ekrem Hocam'ın sesi Ali Bey'e güzel gelir. Mehmet abinin sesi işte Osman'a güzel gelir ve herkes bir güzelin peşinden koşar, bir arayış içerisindedir. Büyük alimlerimiz şöyle derler: İnsanoğlu kalu belada, Allah ben onlara seslenip de elestu bi rabbiküm var ya, hani ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhlar da evet sen bizim Rabbimizsin dediği andan itibaren aslında biz dünyada ruhlar aleminde duyduğumuz o güzel sesi arıyoruz farkında olmadan. Bizim kulağımızda yer etmiş, ruhumuzda yer etmiş Allah'ın sesini ilk duyduk ya biz. Şimdi dünyaya geldiğimiz zaman da bir arayış içerisindeyiz. Bazısına keman sesi çok güzel gelir. Bazısı kanun sesinden çok hoşlanır. Bazısı def sesinden zevk alır. Ama kaynağı şu, biz Allah'ın bizim kulağımıza verdiği ilk emirle o sesi duyduk. En güzel sesi zaten duymuşuz biz.
Evet.
Aslında bizim ruhumuz Allah'ın sesini arıyor, o güzelliği arıyor tekrar.
Peki bir Kerbela dinleyelim. Fazla zamanımız kalmadı inşallah son olarak.
Evet, zamanımızı, evet, zamanımızı harcamayalım.
Evet.
İmam Hüseyin'i vurdular, kolun kanadını kırdılar, al kanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da, al kanlara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin susamıştı, bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da, ana yüreği yanmıştı.
Ah.
Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin şehit oldu, gül bahçemde güller soldu. Topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da, topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da. Kerbela'nın dağı taşı, yerde Hüseyin yoktur başı. Fatıma'nın gözü yaşı, Kerbela'da, Kerbela'da, Fatıma'nın gözü yaşı. Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Ali babaları, Muhammed'dir dedeleri, Fatıma'dır anaları. Kerbela'da, Kerbela'da, Fatıma'dır anaları.
Kerbela'da, Kerbela'da.
Evet, ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah Ekrem Hocam.
Ee, beni kırmayıp programda.
Biz bu güzel katılımlarından dolayı çok değerli velilerimize ve çocuklarımıza da ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, okumayan bir toplum olduğumuzu hep söyleriz ama e, bu görüntüler bizim ümitlerimizi yeşertiyor. Allah'ın izniyle artık biz okuyan bir toplum olduk yani. O açtık onları biz inşallah.
Evet. Evet, biz bir de günün sonunda günün sözünü söylüyoruz her gün. Ee, bir atasözü ya da bir özdeyiş.
Evet.
Bugün istersen sanatla ilgili bir günün sözünü söylemek istersen sana bırakalım. Sanatla ilgili
Evet.
günün sözü, bir atasözü, bir özdeyiş.
Şimdi yani çok öyle aklımıza atasözü gelmiyor. Biz hep ilahi ezberlemekle, türkü ezberlemekle, gazel ezberlemekle ömrümüz geçiyor.
Evet. Tamam. Sanat altın bileziktir diyelim mi? Yani sanatın her alanı.
Sanat altın bileziktir tabii.
Evet. Peki o zaman çocuklar yazalım. Bugünün günün sözünü sanat altın bileziktir. Bir atasözü. Üzerinde de araştırma yapın. Araştırın bakalım ne demek istiyoruz. Tamam. Hadi bakalım görelim kalemleri, defterleri. Hadi Berat sen de al.
<laughs>
Evet. Sanat altın bileziktir. Tamam. Peki çok teşekkürler. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah. Herkese hayırlı akşamlar.